Herkese selamlar arkadaşlar. Emir Team kanalına videomuza hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki dün tüm televizyon kanallarında Türkiye Tek Yürek adlı bağış gecesi vardı arkadaşlar. Bağış gecesi düzenlendi. Birbirinden ünlü isimler de oradaydı arkadaşlar. Birbirinden ünlü oyuncular. Evet arkadaşlar, bu videoda hepsinin tabii ki girişini, programa, stüdyo girişini gösteremeyeceğiz ama bir kısmının stüdyo giriş anını, verdiği röportajları sizlere izleteceğiz. Haydi gelin geçelim izlemeye.
Herkese merhabalar. Çok zor bir dönemden geçiyoruz. Ee, çok büyük bir felaket. Bir olma zamanı, kenetlenme zamanı, birbirimize sarılma zamanı. Ufacık bir katkımız bile olursa e, ne mutlu bize. Allah yardımcımız olsun. Teşekkür ederim.
Deprem bölgesine gitmeyi düşünüyor musunuz acaba?
Evet, düşünüyorum. Şimdi değil ama düşünüyorum. Bize geçmiş olsun. Hepimizin başı sağ olsun. Bu kadar.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Bir cümle alabilirsiniz. Merhabalar. Bakış yönünüzü. Merhabalar. İçimiz parçalandı. Ben diyecek kelime bulamıyorum. Bugün de bizim için hepimiz bağışlarımız için çok güzel bağış yollamış. Şimdi birlik olma zamanı, kenetlenme zamanı. İnşallah
Olsun. Hepinize teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Geçmiş olsun diyelim. Özel bir gece, neler söyleyeceksiniz?
Ee, valla karmaşık.
Evet arkadaşlar, o anları izledik. Birbirinden ünlü oyuncuların girişini bir kısmını gösterdim. Zaten orada en az yüz elli oyuncu vardı diyebiliriz arkadaşlar. Evet, yeni gelişmeler yaşandıkça sizlere paylaşıyoruz. Son dakika haber olarak gündem haberlerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olup bildirimleri açarak gündemdeki her şeyden Emir Team kanalında ulaşabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşürüz.